Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fileden aldığım pirinç cipsini deneyeceğim. Tohumların tadını çıkarın diyor. Chia tohumu ve kinoalı pirinç cips diyor. Bu sıralar böyle glutensiz, sağlıklı beslenme tarzı şeylere çok sarmış durumda arkadaşlar file. Enerji ve beslen çok görünmeyecek şekilde bir renkle de ayrıca yapmışlar. O yüzden internetten bulabilirsiniz. Şöyle üzerine serpilmiş bir yerinde var, bir yerinde yok gibi. Şöyle çubuk solucan şeklinde. Bu Eti Gong var ya arkadaşlar, o biçimde tadı. Fena değil. Bundan daha güzel arkadaşlar. Puanımızı da videonun altına yazacağım. Siz de denemişsiniz. Bunu lütfen yorumlarda kendi yorumunuzu eksik etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İyi günler.